Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte tekrar piyasayı değerlendireceğim. Bitcoin açısından özellikle de son günlerde yapmış olduğumuz değerlendirme sonrasında kritik direnç kırıldıktan sonra hamle devam etmişti. Hafta sonu piyasada miktar geri çekilme söz konusuydu. Özellikle de altcoin'lerde bir ezilme vardı. Bunun en büyük sebeplerinden birisi BTC dar bir alanda gelgit yaparken dominansın tekrar pozitif olması. Bununla ilgili yüzlerce kez uyarılarda bulunduğumu zaten biliyorsunuz sizler de. Yani güne başladığınızda Bitcoin dominansı pozitif, Bitcoin negatifse o gün altcoin'ler için biraz daha dikkatli olunması gerekiyor. Bitcoin'de özellikle de direnç bölgesinde çok oyalandık. Sonrasında kırılım geldi. Kritik bölge açıldı. Ve burada yükselen dipler ve yükselen tepeler doğrultusunda bir ilerleyiş söz konusu. Altcoin'ler açısından çok önemli kırılımlar var ama onlara geçmeden önce sizlere paylaşmak istediğim bir veri söz konusu. Şimdi arkadaşlar CryptoQuant'tan bir tane veri var elimizde. Bu veri doğrultusunda bugüne kadar ETF'lere gelen yüksek miktarda yatırımdan sonra BTC'nin o dönemlerde arkadaşlar ortalama olarak bir tepe yapıp sonrasında bir düşüş eğilimine girdiğini görüyoruz ki şu an için tekrar aynı yerdeyiz. O yüzden yarından sonra gerçek hamle başlayacak diye bir başlık belirttim sizler için. Yani gerçekten bu veri artık çalışmayıp bir istisna mı olacak? Yoksa bu veri tekrardan çalışıp akabinde tekrardan bir tepe yapıp bir geri dönüş ihtimalimiz mi söz konusu? Bunu biraz değerlendirmek istiyorum. Şimdi bu veriler doğrultusunda baktığımızda Mart ayında en yüksek girişler olmuş ve yerel bir tepe oluşmuş. Sonrasında baktığımızda arkadaşlar Haziran ayında bir giriş söz konusu ve orada tekrardan bir tepe oluşmuş. Bakın tekrardan burada Temmuz ayında, yani o döneme kadarki en yüksek olan girişlerden biri gerçekleşmiş. Tekrar yerel bir tepe oluşmuş. Akabinde arkadaşlar Ağustos ortalarında tekrardan bir yüksek giriş olmuş ETF'lere ve sonrasında tekrar bir düşüş olmuş. Ve şu an için tekrardan Cuma günü çok yüksek bir ETF girişi gördük. Yani büyük bir yatırım aldı Bitcoin ETF'leri. Bugüne kadar yüksek oranda alınan yatırımlara baktığımızda arkadaşlar buralarda yerel tepeler oluşmuş. Şu görmüş olduğumuz 4 tane veri neticesinde o zamanki şartlar çok farklıydı. Şimdi bu doğrultuda bir değerlendirme yaptığımızda geçmiş verilere baktığımızda son veriden farklı olarak arkadaşlar BTC'nin veya altcoin'lerin o zamanki şartlarla şu anki şartları aynı değil. Şartları da değerlendirmek gerekiyor. Şu anki şartlar doğrultusunda baktığımız zaman Fed faiz indirimi gelmiş durumda. Riskli varlıklara para akışının daha fazla olacağı döneme girmiş durumdayız. Bunlar göz önünde bulundurulması gereken unsurlardan birisi. Ve parasal genişleme var bu doğrultuda. İşte hem Amerika tarafında ve Çin'in yapmış olduğu adımlar söz konusu. İşte Japonya Merkez Bankası piyasaları korkutmuştu ama şu an için faiz arttırmayı düşünmediklerini Buna gerek kalmadığına dair açıklama yapmışlar ve piyasada bir miktar daha rahatlama söz konusu oldu. İşte Amerika'da en son gelen verilerde işte faiz indirildi ama işte enflasyon korkusu tekrardan hortlar mı diye düşünüyorum. Ama son gelen veriler tekrardan olumluydu. Yani genel olarak piyasaya baktığımızda şu an için olumsuz bir durum söz konusu değil. Bir düşüşün yaşanması için bahane her zaman bulunur. Bir yükseliş için de bahane her zaman bulunur. Bu değişmez. Bu finansal piyasadan birer gerçekliği. Bir yerde bir savaş çıkar, herhangi bir olay olur, başka bir şey çıkar. Bütün dünyayı kısa vade etkileyebilecek bir olaysa piyasadaki bütün veriler alt üst olur. Tekniksel açıdan sadece o an için panik satışları ya da işte FOMO alımları yaşanabilir. Bunları zaten biliyoruz. Bu yüzden stop var bu piyasada. Her şey zaten kesinlik içermiş olsaydı şu an siz beni dinliyor değil, oturduğunuz yerde para sayıyor olurdunuz arkadaşlar. Bu piyasada kesin geçer şeyler yok. Bütün finansal piyasalar açısından söylüyorum bunu. Sadece değerlendirmeler ve olasılıklar vardır. Bu açıdan böyle bir olasılık da var. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Bana göre şartlar farklı. Ama ekstrem durumlar olursa BTC açısından daha önce de yapmış olduğumuz değerlendirmeler gibi 62.000 kalesi söz konusu. Buraya çok dikkat edeceğiz. 62.000 bölgesi kaybedilse 58.900 bölgeleri birer dönüş bölgeleri olabilir. Bunlar daha önce zaten sizlere belirtmiştim. Buralar özellikle de geri çekilmeler için bizler için kritik destek alanları. Şu an için direnç açısından da kritik bir bölgeye geldik arkadaşlar. Burası aynı zamanda range direnç bölgesiyle aynı 69.000 bölgeleri. Bu bölgeleri de geçirirse o zaman buradaki bayrak flama kırılımı gelmiş olacak ve 100.000 yolculuğu Bitcoin için başlamış olacaktır. En azından start verilebilir. Bu açıdan BTC'deki bu gelgitleri, hareketlilikleri takibe ne yapacağız arkadaşlar? Devam edeceğiz. Tabii ki kar realizasyonları gelebilir. Bu süreçte altcoin'lerde gerçekten güzel hamleler oldu. Doğru yerde alınan coin'lerde güzel yükselişler gördük. Orada da kar realizasyonlarının gelmesi gayet doğal olur arkadaşlar. Bakın mesela TAO baktığımız zaman gelgitler yaşasa bile hala günün en güçlü coinlerinden birisi. Bakın biz TAO'da %141'lik ne yapmışız arkadaşlar? Hamle yakalamışız. Tabii ki bu süreçte önemli kırılımlar yapan coinler de söz konusu. Biraz da bunlara değinmek istiyorum. Mesela bunlardan biri ARKM arkadaşlar. Burada önemli bir ara direnç bölgesini kırmıştı. Burada kırmızı bölge görmüş olduğunuz gibi gayet başarılı bir şekilde çalışmış. Sonra yeşil yatay bölgeye geldik. Yeşil yatay bölgede bu kırmızı bölge kadar güçlü bir alan. Bu açıdan eğer ARKM açısından bizler 1.69 1.70 bölgesini geçebilirsek, günlükte ve üstünde kalabilirsek o zaman tekrardan 2.20 yolculuğu başlayabilir arkadaşlar. Bu açıdan sizler de ARKM takip ediyorsanız buradaki yeşil alana ne yapmanız gerekiyor? Dikkat etmeniz gerekiyor. Mesela doğru coinlerden birisi bizler için neydi arkadaşlar? WIF'ti ve WIF'te %66'ya ulaşmış durumda. NEAR açısından da sizlere bir ara direnç bölgesinden bahsetmiştim. Kırıldı. Kırıldıktan sonra %14'lük bir hamle geldi. Hem buradan hem Twitter'dan sizlere paylaştığım bir coin'di. Yani bu hamle sonrasında kar aldıysanız hala stop giriş olmadı. Bu açıdan ne yapabilirsiniz? Takibe devam edebilirsiniz. Mesela Jab Coin'e baktığımız zaman burada da önemli bir kırılım var aslında arkadaşlar. Şimdi yatay alanda turuncu bölge 0.9250 bölgesi gerçekten kritik bir destek bölgesi. Bunu da şuradan anlıyoruz. Bakın şu alanlarda mükemmel ötesi neredeyse noktasal bir şekilde çalışmış.
Ve sonrasında retest gerçekleştiriyordu. Burada aynı zamanda 3 günlük kırılım ve retest de söz konusu arkadaşlar. Burada indikatör direnç alanı vardı. Bitcoin gibi anlamsızlaşmıştı. Şu an için tekrar gelip bunun altındaki likiditeyi almış ve düşen trend çizgisi tam olarak test edilmiş durumda. Ve burada turuncu bölge üzerinde kalması önemli. Turuncu bölge üzerinde kaldığı sürece arkadaşlar başlatabilme ihtimali yüksektir arkadaşlar. Çünkü yatay alanda da kritik bir bölge kırılmıştır. Bunun haftalıkta konfirmesinin gelmesi de bir o kadar nedir arkadaşlar? Önemlidir. Mesela sizlere bir portal coin de paylaşmak istiyorum. Burada özellikle de baktığımız zaman arkadaşlar bir Adam Eva formasyonu kırılımı retesti tamamlanmış. Yatay alanda çok kritik bir bölge geçmiş. Bakın turuncu bölge gerçekten çok kritik bir alan. Ve bu alanı daha önce de bakın kullanmış olduğumuz indikatör de burada desteklemiş. Ve bundan sonra tekrar bir satış gelmiş. Bölgeyi tekrar kırmışız. Retest yapıyoruz. Şu an için bölge üzerinde kalma çabası gösteriyor. Çünkü burada baktığımızda 3 günlükte de bir kırılım ve retest var ve 3 günlük hamle bugün sona erecek. Bu açıdan eğer turuncu bölge üzerinde kalmayı başarabilirse yukarı yönlü bir hamle başlatabilir. Tabii ki burada kapanışların ve üzerinde kalmasının da çok önemli olduğunu unutmamak gerekiyor. Birçok coin'de aslında aynı durum söz konusu. Mesela AVAX coin açısından daha önce bir paylaşım yapmıştım. Ara destek ve direnç açısından bir paylaşımdı bu. Bu görmüş olduğumuz bölgelerde kırmızı alan gerçekten çok kritik bir öneme sahip. Günlükte kırdı ama üstünde tam olarak kalamadı. Bir miktar altında kırılım gerçekleştirdi. Şu anda altında fiyatlanıyor. Haftalıkta özellikle de 29.35 36 diyelim biz buna, 29.40 bölgeler üzerinde kalması gerçekten AVAX açısından önemli olacaktır. Bölge üstünde kalması yukarı yönlü itebilir AVAX arkadaşlar. Bu açıdan sizler de dikkatli bir şekilde takip edebilirsiniz. Mesela shitcoin'lerden, özellikle meme coin'lerden Floki'yi Twitter'dan da paylaştım. Burada harika bir ara direnç bölgesi vardı. Burası aynı zamanda range orta bölgesini gösteriyordu. Görmüş olduğumuz alanlarda paylaşmıştım. Burayı çok sert kırdı. Retest için gelmedi bile, şu an için buralarda oyalanıyor ama 0.15 bölgesini koruduğu sürece bir problem yaşanmaz arkadaşlar. Bu bölgeyi koruduğu sürece tekrardan yukarı yönlü bir istek başlatma ihtimali olabilir. Mesela meme coin'e baktığımız zaman burada da bir range söz konusu. Düşen trend çizgisi kırılmış durumda. Yatay bölgede 0.013 bölgesinde takılmış arkadaşlar. Burası range orta bölgesi, kritik bir direnç alanı. Bu bölgeyi geçebilmesi önemli. Burada da daha önceden indikatör açılan bölgeye baktığımız zaman direnç olarak 0.012-17 bölgesini gösteriyor. Burayı kırmış, retestini tamamlamış. Şu an için üzerinde konfirme oluyor. Bu bölgelerden bir hareket gelirse mavi bölgeyi kırmak isteyebilir. Mavi bölgeyi kırabilirse arkadaşlar yukarı yönlü tekrardan sert hareketler gerçekleştirebilme ihtimaline sahip olabilir. ENA'ya gelelim tekrar. ENA'yı tam şurada sizlere paylaştım ve ENA hala çok ama çok güçlü. İlk beklemiş olduğum alana gerçekten harika bir şekilde geldi bundan sonra. Bakın toplamda %58'lik harika ötesi bir hamle gerçekleştirmiş. Şu an için bölgeyi kırma çabasında. Burada mavi bölge önemli, 37-20. Bu bölge üstünde kaldığı sürece de hamlesine devam etmek isteyebilir arkadaşlar. Çünkü çok kritik olan bir ara direnç bölgesinde aynı zamanda ne yapacak arkadaşlar? Kırmış olacak. Bu açıdan sizler de dikkatli bir şekilde takip edebilirsiniz. Zaten bu bölgelerden ben paylaşım yaptıktan sonra giriş yaptıysanız gerekli karların şu ana kadar alınmış olması gerekiyor. Artık stop giriş değil de stopunuzu yükselterek takip ederek riskinizi daha da düşürebilirsiniz. Zaten kapanışlar gelirse de karlı bir kapanış olacaktır arkadaşlar. Bugünlük sizlere anlatacaklarım bu kadar. Umarım sizler için faydalı olmuşumdur. Hepinizi çok seviyor. Saygılar sunuyorum.